Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unturned birinci bölüme başlıyoruz. Unturned bilmeyenleriniz varsa şöyle açıklayayım. Unturned bir zombi oyunu. Birazcık Minecraft'tan esinlenmiş. Ve benim oynayacağım harita Washington. Çünkü Washington bu e, haritaların arasında en kolay harita. Neden diye sorarsanız göreceksiniz şimdi. Başladık. Arkadaşlar amacımız bossları kesmek. Yani oyunda zaten bir tane boss var. O da şuralarda bir yerde doğuyor. Bakayım benim elma. İyi tamam. Genelde oyunda çıplak başlıyorsunuz da. <laughs> Boş verin siz. Birazcık çok kötü. Şimdi ondan önce sessiz gideceğim. Şu an çünkü zombilerle savaşamam arkadaşlar. Şurası bank olacak. Burası pizza. Aha, Guns. Silahçı var şurada. Neyle neyle şey yapıyorduk ha? X'e gizli gizli gidiyormuşuz. Ondan önce şurada şey oluyor diye. Aha tamam. Kendimi sonra savunacak bir tane silah buldum arkadaşlar. Oy. Altı patlar bulduk. Çok iyi. Dürbün alayım. Ee, yine dürbün yok. Dürbün, el fenerini alayım, ipi alayım, bantı alayım. El feneri var zaten. Şu elektrik bandını alayım. Şuradaki bandı da alayım. Şimdi şu paraları alayım. Bunları bir şeye falan dönüştürürüz. Şunları kırıyorum ki X P gelsin. Bakalım. Bu neymiş? Bu ne lan? Ha, bandana. Ya bandana hiç aklıma <laughs> Susturucu bulduk. Oo, susturucu çok iyi bakın. Arkadaşlar susturucu neden iyi derseniz e, şöyle zombiler silah sesine geliyor. Ve susturucuyla tüm zombileri teker teker avlayabiliyorsun. Ama susturucu A K'ye özel diye biliyorum ben ya. Altı patlarıma özel mi bu? Dur bekle. Neyle bakıyorduk? Altı patları yerleştirebileceğim şeyleri. Neyse ondan önce şu arkadaki zombiyi avlayayım da. Bu arada oyunda X P ne işe yarıyor derseniz, e, mesela böyle zombilerin arkasından geldiğinizde e, zombiler sizi hiç hissetmiyor. Normal yürüseniz de gördüğünüz gibi. Aa, uy, güzel şeyler çıktı. Tamam, şimdi ben şu şey beyzbol sopasını atıyorum. Sen bana bunu ver. E, tutkal falan da versen bana.
Tutkal önemli mi arkadaşlar? Yani oyunda e, ben modlarda yüklediğim için özel çantalar var. Bayağı böyle e, yer alabilen. Onları yapacağız. E, o yüzden şimdi böyle gidelim. Şuraya yaklaşmayacağım. Orada askeri şeyler var ama e, orada boss da doğuyor. Eğer şu an boss doğarsa hiç şansımız yok. E, zaten boss'u peşimizden getiririz. Yani şuralara kadar gelirse oyunumuz iyice zorlaşır. Başka yerlere doğru gitmek zorunda kalırız. Ama ondan önce ben ne yapacağım? Şunu da indireceğim. Bir yemek toplayacağım. Oyunda e, radyasyon var arkadaşlar. Bu radyasyon bitince canımız azalmaya başlıyor. Aha tamam. Uf, bir sürü yemek çıktı. E, siz de böyle bu kadar e, o Unturned bu arada ücretsiz arkadaşlar. Steam'den indirebilirsiniz. Reklam değildir. <laughs> E, bende bu kadar çok fazla eşya çıkmasının nedeni ayarlardan. E, ayarlara girdiğinizde orada e, mob'dan yani zombiden çıkan eşya sayısı falan var. Onlardan da şey yapabilirsiniz. Tamam, sen kal orada. Şunu da kıralım. Yumurta yok. Yumurta şimdi boşver. Şimdi silahçıya gideceğiz. Ama yerim yok işte. Oyunda komutlar var. Ee, ben komutları biliyorum. Mesela ne vardı ya? Neyse ben size sonra şey yaparım onu. Şimdi şunları bir kıralım da. Tamam, çok güzel. Bunu şu an almayacağım. Bu bayağı taramalı mermisi. Yani ağır silah bir taramalı. Bu ne mermisi ya? Altı patlar olabilir mi? Aynen. Altı patlar mermisi. Şu altar patlama al, al, altar pat ay, altı patlar. Heh, şimdi konuşabildim. O yüzden bir tane mermi alıyorum. Ee, shop bu şey. Şu silahın galiba. Oy, tüfek mi lan o? Çok iyi. Şu ne? M dört A bir'in olması lazım. Ya da A K'nin, bilmiyorum. Ama ondan önce şu çikolatayı yiyeyim ben. Tamam, yedim. Bakayım başka ne var. Bir tane de altı patlar mermisi. Oo, hatta bir sürü altı patlar mermisi var. Neymiş bu? Sport shot. Bakayım buna. Aynen, Sport shot. Sport shot'ı inşallah susturucu takılabiliyordur. Aynen. Eğer susturucu takılabiliyorsa çok işimize yarar bu arada. Ama ondan önce ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi çikolatayı bir yiyeyim. Ye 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 ye. Bakın abi. Şunu ben bir alayım. Şimdi dur, şurada arada bakın bir tane şey var. Şu cipsi de yiyeyim. Yani peyniri. Ee, ama şimdi nasıl yapabiliriz? Hmm.
Spor shot'ı burada bırakmak da istemiyorum. O zaman şey yapacağız. Ee, dürbünü bırakacağız. Ama yine alamıyoruz. Kısacası da. O ne lan, zombi mi geldi? Ha yok, kapaklar e, otomatiken kapanıyordu, doğru. Şimdi ben bunu nasıl alacağım? O zaman bunu şartlı bir şekilde buraya koyacağız. Hayır bir dakika. Şunu, şunu ben bir atayım. Şunu bir şuraya koyayım. Tamam. Bunu şimdi aldım ya. Bunu üçe koyabiliyor muyuz? Koyamıyormuşuz. Drop diyelim o zaman. Tüfeği şöyle alalım. Sonra spor şart mermisi daha yok galiba. Şimdi onu diğer türlü ben nasıl koyabilirim? Şimdi bir dakika ya. Nasıl yapacağız onu ki? Ayarlarız bir yere. Onu beyzbol şeyini her türlü buluruz. Şimdi ben bu şeyleri nasıl e, şeyleri nasıl takıyordum? Dur bu şey. Allah Allah. Eren bir ara öğretmişti bana da. Ya arkadaşım Eren var arkadaşım. Zaten tanıyorsunuz videolardan da. Eren nasıl yapıyordu bunu ya? Allah Allah. Arkadaşlar susturucuyu bunu takıyorduk da galiba envanterden yapılıyordu ama. Ben öyle hatırlıyorum. Bir bakalım olacak mı? Susturucu olduğuna da mı emin eminim yani. <laughs> Susturucu da altmış dört yazmaz ki ama. Yürü yazın. Susturucu değil abi galiba ya. Yo. Eren bu videoyu izliyorsan ne olur yaz kanka. Oğlum Erensiz oynamak çok zor lan. Ay dur. Beni mi duydu o? Gelme. Duydu galiba beni. Şöyle sessizce gideceğim. Bakayım yakınlar zombi mi var ki acaba? Bakayım. Aynen. İtfaiye şeyinin orada zombi var. Şimdi hop. Atlayamadım. Orada ne var? Ha, değişik bir şey var ama. Şu şehri de öğrenmem lazım. Aslında şehri biliyorum. Şurada hatta askeri var. Şu taraflarda bir tane daha şehir tarzı, yani köy tarzı bir şey var da. Şu tarafa gitmek istemiyorum. Bakın şu şey, büyük şeyi görüyor musun, itfaiye şeyini? Ay itfaiye diyorum. Şey, inşaat aletini. Ha, tam şu geçişin orada. Tam da o geçişin orada şey var işte. Ee, e, ha boss boss. Ya ama orada da bazen çıkıyor yani. O yüzden oraya gitmek istemiyorum. Ama orada da iyi şeyler var diyecektim ya.
Döveceğiz artık, yapacak bir şey yok. Dövdük. Uy hey maşallah. Çıktı da çıktı. Aa bakın bunu almam lazım ama. Şimdi dur, seni üçe almam lazım ama neyse. Malnesi buluruz senden. Ama ondan önce ne yapsam ya? Komut kullansam mı? Komut kullansam mı ki ya? Komut lazım bana şu an. Ama yok ya. <laughs> Bir an dedim acaba hile yapsam mı? Ya zaten dedim de. Ama şey, o zaman zevki kalmıyor ki, doğru. Aynen zevki kalmıyor yani. Oyuna gelen yeni şeyde ne vardı bu arada? Hit, Hit on Craft neydi? Aa. Bir dakika, şimdi bunun havucun tohumunu yapabiliyoruz o zaman. Bunun da tohumunu yapabiliyoruz. Meta Yuri Magazine. O neydi ya? Bu neymiş lan? Hayatımda ilk defa görüyorum. Rope on Steak Ropers. Vallahi ilk defa gördüm bunu. Merdiven. E, dürbün. Merdiven. Bu neymiş? Not. Not kağıdı. İplik. Büyük çanta yapımında zaten işe yarayacak da. Ali Pek olsa iyi olurdu ya. Ali Pek de e, aslında Ali Pek oyunun e, modsuz bir şekilde en güçlü çantası. Güzel yeri var ama o da sıkıntı şu. <laughs> Postan çıkıyor. Evet. Aa dur, şu fişekleri alayım. Bak bu fişekler çok önemli işte. Şu fişekten ben bir tane alayım abi. Hatta dur şunu içeyim. Susuz kalmışım zaten. Birazcık daha içeyim. Tamam. Tamam. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu fişekler zombilerin başka yerlere gitmesini sağlıyor. O yüzden seni... Sen şöyle uzaklaş. Güzel uzaklaş. Burada zombi mombi var mı? Ben şunun olur ne olmaz elime alayım da. Buralarda hep zombi falan var ya. Aha buldum. Altı patlar var orada ama bizde bir tane var zaten. Git bakayım oğlum sen şuraya. Hadi koş. Başka zombi mi çektim lan? Aa dur, şuradaki mavi meşaleyi de alayım. Meşalelerin rengi önemli değil arkadaşlar bu arada. Me- Meşalelerin galiba şeyi önemli sadece. Ee, uzaklaştırması. Yani zombileri uzaklaştırıyor kısacası. Hem birazcık da şuralara git bakalım.
Sen git iyice uzaklaş. Laundromat. Laundromat. Hmm. Abi inşallah boss yoktur ya. Boss tam şurada çıkıyor. Bakayım. Abi çelik zırh, melik zırh var mı ya? O ekstra e, kapasite yapıyordu. Bakalım. Şaka yapıyorsun. İnşallah düşündüğüm şeydir. Hiç abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Tamam. Bu çok iyi oldu. Hatta bu mükemmel ötesi oldu. Arkadaşlar Ali Pek buldum. Evet. <laughs> Ya lan daha ilk dakikalarda Ali Pek falan bulduk lan. Çok iyi. Bu silaha ekleniyor fener. El bombası. Alayım ben el bombasını. Oha. Araba kilidi yapmışlar resmen. Şunun üstünde ne vardır ki? Ama şimdi çıkamam ki oraya. Uzaktan görünce çelik yeleğe benzettim mi? Abi Ali Pek bulduk, şaka gibi ya. Zaten verdiği alanı görüyorsunuz. Çok iyi. Aha araç. Şimdi ben senden gizlice ben seni kullanarak gideyim. Ama el fener şey meşale yok değil mi? Olsa iyi olurdu. Ne kadar yakıtın var senin? yüzde on dört. Ener aküsü yüzde seksen bir, canı yüzde altmış altı. Canı sıkıntı değil de benzini sıkıntı ya. Benzin bidonu alıp şuradaki benzinlikten alacağız onu. Tamam. Taksiyi şöyle şuraya koyalım. Bir tane aracımız oldu. Çok güzel. Ondan sonra şimdi ne yapalım? Ee, ha, dur. Şurada şey vardı. Siyah boya vardı. Onu alacağız. Şu aküyü alayım. Aa yok, bu akü değil de. Bu neydi hatırlamıyorum ama. Şu turuncu boyayı ben yine de alayım aga. Ben size çaktırmadan şöyle sakin sakin gideyim gençler. Vallahi geleni sıkarım ha. Benzin bidonu var mıdır ki acaba? Neyse, benzin bidonunu diğer bölümde buluruz. Bu bölümü kısa yapacağım. Ee, ama e, size iyi bir haberim var. Bir beş belki on dakika sonra, hatta belki değil. Bir on dakika sonra tekrar video atarım. Ama ondan önce şu arabayı siyaha boya, siyah, siyah, siyahi dedim pardon. Siyah boyamak istiyorum.
Gel bakayım. Siyah taksi nasıl olur ki acaba? Boya bakalım. Uf, ne güzel oldu lan. Şimdi şu araçların e, canını dolduruyor arkadaşlar. Bunu neye koyuyorduk? Bu ikiye koyuluyordu, koyuluyordu doğru. Sen hemen ya oğlum bir dur. Of, niye olmuyor ya? Sen bir gel bakayım. Ben seni bir tamir edeyim hemen. Evet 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 evet. Yüzde yüz olsun canım. Tamam. Şimdi altı patları geri alabiliriz envantere. Aldık. Turuncu nasıl olur ki? Ya da yok, siyah da kalsın. Turuncuyu da başka bir araç bulduğumuzda boyarız. Şimdi ilk bölümde ne bulduk? Alipek bulduk. Bir tane altı patlar. Bir tane de av tüfeği bulduk. Ondan sonra yiyecek, altı patlar mermileri, araç tamir şeyi, bir tane de araç. Bir tane e, bu neymiş ya? Ha, silaha takılan el feneri. Bu, bunu şeye takabiliyoruz, bunu takabiliyoruz diye biliyorum ama. Ha, T ile takılıyormuş. Susturucu kısmı burada bu arada. Ha, bu şey değilmiş ha. Ee, nasıl diyeyim? Susturucu değilmiş. Yani el feneri değilmiş. Bu tutacakmış. E tamam. Böyle diyeyim. O zaman e, arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Bir beş dakika sonra ya da on dakika değil ya, istediğim zaman atarım, şaka şaka. E, birkaç dakika sonra tekrar video atarım. O zaman kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.